Merhabalar dostlarım, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, biliyorum YouTube'daki FiveM kitlesi bayağı bir FiveM bekliyordunuz, farkındayım. Çünkü izlenmelerden gördüğüm kadarıyla GTA 5'in normal kendi serisini sevmediniz o kadar. Ama FiveM atsam maşallah yüzlere kadar izleniyoruz. E tabi bu durumda ne demek oluyor? FiveM çekmek daha mantıklı oluyor. Neyse, bugün yanımızda uzun zamandır görmediğiniz bir adam var.
Merhaba.
Igor Divan Deli'ni arkadaşlar sizler için bakın çok para istedi gelirken. Dedi ki videoya verir ben ücretsiz çıkmam dedi kanka dedi. Bana para vereceğim dedi. Arkadaşlar Allah sizi inandırsın. 1 milyon dolar verdim de öyle geldi yani. Değil mi Mert?
Evet.
Neyse. Şaka bir yana şimdi ben bir yandan hem oynuyorum ama siz anlatalım diye bir yandan rolü anlayın diye de konuşamadım. Rolü anlamanız için en azından bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü direkt yapacağımız rol bir tık diğer rollere göre farklı bir rol olacak bu sezon. Ve de daha önceki yaptığımız rollerden bayağı farklı olacağı için bir açıklama gereği duydum. Şimdi Mert'le birlikte size açıklayacağız. Hocam bu sezon neyiz? Söyle bakalım.
Arkadaşlar bu sezon yapacağımız FiveM dünya çapında, global çapta yapacağımız bir ilk. Bir NASA rolü gerçekleştiriyoruz. Uzay gözlem merkezimiz var. Tabii belirli kısıtlı bir şartımız var ama yapabildiğimiz, elimizden gelen imkanlarla birazcık da bazen bazı görüntülerde yapay zeka yardımıyla belirli paylaşımlar yaparak insanları bilgilendireceğiz. Hatta biraz spoiler olmasın istiyorum sizlere ama belki farklı bir gezegen olabilir işin içinde.
Bu arada bize bu imkanları birazını sağladığı için Sayın Burak Oyunda'ya, Burak abimize çok teşekkür ediyoruz. Kendisine sorup da yaptık öyle çünkü. <laughs> Kendisine buradan sağ olsun selam olsun. Belki videoyu görür bir yerden artık. Şimdi ben bir yana şu paramı hemen atayım hesaba. Arkadaşlar karakterlerimizi ben bir söyleyeyim. Rolde çünkü anlamazsınız. Biz direkt rolün hani güzel şimdi biraz zaten bir rol yapacağız zaten. Bu açıklama kısmını ayrı olarak paylaşacağım muhtemelen. Benim karakterimin adı arkadaşlar Rutkay Erginsoy. İsim tanıdık geldiyse teşkilattaki adamın adı. Çok sorgulamayın yani. Karakteri zaten bir tık benzetmeye çalıştım. Bence fena olmadı. Ama teşkilatla ilgili bir senaryo değil. Tamamıyla kendimiz oluşturduğumuz güzel bir senaryo. Mert'in karakterinin adı Leonardo Del Piero. Doğru dedim değil mi?
Evet.
Tamam. Bigo da arkadaşlar Batuhan Akdeniz. Gene üçümüzüz. Bu sezon aile falan yok. Hatta bakın Mert görüyorsunuz hemen NASA diye bir tane atmış. Göstereyim hatta siz de bir görün. Görüyorsunuz Project Avalon olacak bu serimizin adı. Bu arada sizlere ufak da bir sürprizim var. Bana cidden bu soru geldi. DM'den soran oldu bana Instagram'dan. Hükümdar rolü ne oldu ya da en azından niye diye bitirdiniz diye. Rolün devamını sağ olsun Mert istemeden de olsa <laughs> yaptı.
Görüntüleri arkadaşlar ve rolü sağ olsun bitirdi.
Ben bitirdim.
Rolde ben yokum ama zaten benim olmama gerekecek bir durum da yoktu. Sağ olsun olayı yaptı ve buradan Eva'ya çok teşekkür ederim. Kendisi bize yayını bağışladı. Oradan alacağım biraz görüntüyle birlikte ve Mert'in de içinde olduğu Igor'un son rolünü göreceksiniz. Hatırlarsanız ben hükümdar olarak Igor'u öldürmüştüm. Fakat devamını çekememiştik. Çünkü belli sıkıntılar ve aynı zamanda senaryoyu ilerletemememizin sebebiydi. Fakat kalan kısımda Igor'un zaten canlanacağını söylemiştim. Igor canlandı ve yapması gerekeni yaptı. Şu anda ölü. Tekrar canlanır mı Allah bilir, bilemeyiz artık onu yani. <laughs> Ölmüyor adam.
Yani Igor Orvenov olarak başladı. Divan Delen olarak güncellendi.
Divan Delen oldu. Divan Delenov oldu.
Divan Delenov olarak güncellendi. Son aldığım duyumlara göre Igor Divanov Shalashaska olarak da geri döneceği söyleniyor.
Yani dediğim gibi arkadaşlar böyle bir durum var. Ama dediğim gibi uzun bir süre yani bir mafya rolü ya da şey rolü benden beklemeyin. Benden böyle güzel legal roller bekleyebilirsiniz. Onun dışında böyle eğleneceğimiz şeyler beklemenizi tavsiye ediyorum. Yani anlayacağınız bu sezon böyle rollerdeyiz. Seveceğinizi düşünüyorum çünkü benim hatırlarım şey bölümlerinde, Karahan Doğan bölümlerinde meclis kısımlarında çok eğleniyordunuz. Çok hatta videoların izlenmelerini hatırlarsın Mert'ciğim, 300'e kadar izlendik yani.
Evet.
Güzel izlenmelerdi, yayınlarda da izleniyorduk. Bu seferki fark...
Ya bir de şöyle bir durum var aynı zamanda. Şu an ekibin ana teması olarak 3 kişi olsak da kimi videoda 8 kişi 10 kişi olacağımız zamanlar, geniş ekiplerle dağların hep bütün dağlara yerleşeceğimiz zamanlar, telsizlerle güzel bir kontrol yapacağımız zamanlar gerçekleşecek.
Çok da spoiler vermemek için videoyu kısa kesiyorum arkadaşlar. Değil mi? Böyle güzel, bayağı güzel planlanmış. Aynı zamanda böyle hani görmenizi ve izleyeceğiniz saran bir rol olacak sizin için de. Bu arada bu FiveM'le ilgili video kısımlarına bir değineyim ufak. Çünkü yayında anlattım ama o gün Mert yoktu. Mert olmadığı için de çok videoyu paylaşmadım. Yeni yayın döneminde biliyorsunuz ki ben dedim ki hani FiveM yayını yapmayacağım. Fakat FiveM yayını yapacağım. Nerede yapmayacağım, nerede yapacağım? Bunları bir yandan anlatayım. Mert'ciğim ondan sonra hemen role başlayalım. Ben bir iki dakika ver bana hocam. Ondan sonra başlarız hemen rolümüze.
Tamamdır.
Bir yandan hem böyle arabayı da görün arkadaşlar. Bunu yeni yaptık bu arabaları. Bir yerde işte ben modifiyesini falan yapacağım. Arabalarımız da böyle bu arada. Şimdi dostlarım şöyle bir durum var. Ben FiveM yayını yapacağım. Ama şöyle yapacağım. FiveM yayınları tamamıyla Twitch üzerinden olacak. Ve Twitch üzerinden ekstradan bir yayın olmayacak. Twitch tamamıyla FiveM kanalına dönüşecek. YouTube kanalında da aynı zamanda kesitleri atacağım. Önceki seferki gibi gene bölüm bölüm, sezon sezon bölümleri yapacağız. Uzay rolü ne kadar gider bilmiyorum. Mert de şu anda 2 sezonluk planladık ama daha belki ilerleyebilir. Bilemiyoruz yani. Rolün gidişatına ve bizim zevk almamıza bağlı bir şey.
Tabii ki.
Ama şu an kesin bir iki sezonumuz var. Öyle bir plan yaptık şimdilik. Dediğim gibi gidişat değişebilir. FiveM yayınları tamamıyla Twitch üzerinde olacak. Genellikle yayınlar hafta sonu olur. FiveM yayınları çünkü daha böyle yayınsal olduğu için hafta sonlarına atıyorum. Hafta içi genelde ya Mert'in ya da benim müsaitlik durumum fazla olmuyor. Olsa bile gündüzleri yani şey yapabiliyoruz ancak 4-5 gibi saatlerde falan filan. Videolar çok olur, o yüzden YouTube'u takip etmenizi öneriyorum bu konuda. Bu seriyi izlemek istiyorsanız. Hafta sonları da canlı yayınlarda sizleri Twitch'te görmek isterim. Kalan yayınlar Kick'te olacak. Bu arada Mert ve Bigo ile birlikte güzel ekip yayınları da göreceksiniz. Zaten aslında geçen yayında onlar da gelecekti fakat ben onların <laughs> birini uyuyor zannettim. Birini de başka bir yerde zannettiğim için çağırma gibi bir hata yaptım. O yayın zaten benim de uykum vardı. Çok bir yarım saat falan bir yayın zaten. Bu şekilde bakalım yeni dönemde eğlenecek misiniz? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. O zaman ben sizi role aktarıyorum arkadaşlar. Buradan sonra zaten ben bu video ayrı olsun. Bundan sonraki hemen yükleyeceğim video rol olacak. Ayrıca bundan bir önceki video muhtemelen Igor'un son videosudu. Igor'un finalini de izlediyseniz ondan sonra bu videoya geçebilirsiniz. Bunların onunla bir alakası yok ama gene de hani o hikaye yarım kaldı diyenler olduğu için biz o hikayeyi tamamladık şu anda. Tam olarak bir hikayede bir soru işaretiniz kalmadı. Soru işareti olan varsa da bana sorsun, ben söyleyeyim. <laughs> Gereksiz bir DM kalabalığı yapmayalım. Çünkü roller bitti. Arkadaşlar dağıldı, ekip dağıldı. Bitti olay. Ama tabii biz de çok eğlendik. Siz de çok eğlendiniz. İzlediğiniz teşekkür ederiz. O zaman efendim ben sizi role aktarıyorum. Görüşmek üzere.